Son zamanlarda biliyorsunuz özellikle Bursa'da veya bulunduğumuz muhitte vatan batana. İşlerimizin açılması için yapılması gereken 9 madde var. 1. Elbette bu zor zamanlarda ibadetlerin artması. 2. Dua vakti geldi, duayı arttırmak lazım. 3. Sadakayı, hayrı arttır. 4. Güne dükkanda Vakıa suresiyle başlayın. 5. Anne duası almak. 6. İşçilerin senden razı mı? İşçilerinin gönlünü al. 7. Nazar duası, felak, nas okumak ve gösterişsiz bir hayat sürdürmek. 8. Standardınızı düşürün. Yani siz 8 birimlik bir hayat yaşıyorsanız kaç birimlik bir hayat göstermeniz ve yaşamanız lazım? 6 birimlik veya 7 birimlik. 9. Manevi konkordato ilan etmek. Ne demek konkordato? Yani ben şu anda maddi olarak borçlarımı ödemekte zorlanıyorum. Batmamak için elimden geleni yapacağım. Bana biraz süre verin. Borçlarımı ödemeye çalışacağım demektir ya. Biz bunu manevi olarak yapmıyoruz. Manevi olarak şunu yapmamız lazım. Ey insanlar! Ben şu anda manevi olarak batık durumdayım. Günahkarım, acizim, zelilim. Cenab-ı Allah'a isyan ettim. Ondan uzak kaldım. Manevi olarak konkordato ilan ediyorum. Bana şu sıralar dokunmayın. Beni dünyaya çağırmayın. Beni o beraber gıybet ettiğimiz ortamlara çağırmayın. Ben sizden uzak kalacağım. Bu borçlarımı ödemeye çalışacağım. Kendi manevi şirketimi toparlamaya çalışacağım diye insanlara böyle bunu belli edip manevi noktada da dertlenmemiz lazım. Öyle günler gelecek, Yahudileri de yeneceğiz. Bu günleri de gülerek anacağız. Ya ne günlerde böyle hatırlıyor musun? 6 ay sonrasına çek senet veriyorduk ya. Nakit para dönmüyordu ya. Ne günlerdi ya diye böyle Cenab-ı Allah bize oluk oluk yağdıracak. Yeter ki biz şu celali sıkmalardan ders çıkarıp Cenab-ı Allah'a doğru yönelelim.